Kanada yanıyor, Amerika, New York e, böyle duman altında. Nefes alınmıyor, gökyüzü böyle sanki Mars'tan bir görüntü gibi kıpkırmızı olmuş durumda. Şimdi e, iklim değişikliğini konuşuyoruz, orman yangınlarını konuşuyoruz. Bu, da, bu tablo normal mi değil mi onu konuşuyoruz. Şimdi istiyorsanız beraberce e, görüntüleriyle, grafikleriyle bir analiz edelim. Bakın şimdi Kanada'da orman yangınları tabii sıklıkla görülüyor. Yılın bu döneminde orman yangınını görmek normal mi? Hadi bakalım grafiğine. Gördüğünüz gibi maalesef normal değil. Şimdi iki iki buçuk ay öncesinde normal yıllar içerisinde baktığınızda iki iki buçuk ay öncesinde orman yangınları biraz erkence başlamış durumda. Ama genel olarak baktığımızda e, orman yangınlarında genel bir artış var mı? Yani iklim değişikliğine bağlı olarak ormanlar daha fazla yanıyor diyebilir miyiz Kanada özelinde? Hayır, bunu diyemiyoruz. Çünkü yine grafiğimize baktığımızda hatta artışın tersine bir miktar azalış var genel trendde. Bu yıl bir rekor kırıp erken başlayıp güçlü bir şekilde devam edip e, önceki yıllara nazaran ciddi bir fark atabilir ama biz bunu bir yıl için gidip küresel iklim değişikliğine, küresel ısınmaya bağlayamayız. İklim değişikliğini nerede bağlayabiliriz? Düzensizliğinde, yılın bu döneminde gelip gitmelerine, bu kadar yangınların artmasına bağlayabiliriz. Bir de El Niño yılı olması sebebiyle erken bir ısınma ve buna bağlı olarak işte ısı dalgaları falan filan bir takım farklı nedenlerle bu orman yangınları artmış olarak görebiliriz. Şu anda tam nedenini e, yalnızca salt sıcaklığa bağlı olarak söyleyemiyoruz açıkçası ama baktığımızda e, istatistiki olarak yılın bu döneminde biraz erken. Şimdi New York'u nasıl yakaladı? Bununla alakalı bir model çalışmasını biz yaptık ve hava paterni e, e, dumanı alıp Kanada'dan tam iki çatal halinde bir ucuyla New York'un merkezine taşıyor. Yani önümüzdeki kırk sekiz saat içerisinde yapacağı yolculuk bu. O nedenle New York biraz daha bu dumanlı havayla beraber kalacak. Ee, sonrasında nasıl geldiğine de baktığımızda e, zaten havanın sistemi, sistem hareketi çok net bir şekilde dumanı alıp New York'a taşıyacak şekilde. Yani biz spesifik olarak önümüzdeki otuz altı ve kırk sekiz saati çalıştırdığımızda modellerimizde aynı neticeyi görüyoruz. Uydu ve diğer modellere baktığımızda da benzer görüntüyü görüyoruz. Yani New York'u bu yakalayacak sistem. Dolayısıyla orman yangınları dünyanın en önemli sorunlarından bir tanesi, iklim değişikliğinin de önemli ayaklarından bir tanesi. Ancak şu noktada Kanada'da yaşanan bu hadiseyi e, Biraz erken olması sıra dışı ama bu miktarlarda şu anda tabii yazı da görmemiz lazım. Şu anda bu miktarlarla e, küresel ısınmaya bağlı bir hadise diyemiyoruz. Çünkü genel trendi orman yangınları bakımından Kanada'nın azalma yönünde. Önümüz yaz, bizim de şimdiden teyakkuzda ve tedbirli olmamız gerekiyor. El Niño yılı olması nedeniyle küresel ölçekte dünyada sıcaklıklar biraz sıra dışı hale gelebilecek. Çünkü El Niño'nun kendisinin e, sıra dışı, yani diğer El Niño'lara nazaran yine sıra dışı olması bekleniyor. Yani süper El Niño'ya dönüşme ihtimalinden bahsediliyor ki küresel deniz, okyanus su sıcaklıkları ortalamasına bakıldığında da tüm zamanların rekoru kırılmış durumda. Şu anda genel grafik e, normalin çok üzerinde ve tüm zamanların üzerinde görünüyor. Dolayısıyla bizim de biraz teyakkuzda e, tedbirli olmamız gerekiyor. Yine tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.